Toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Toplantı bazı doğu illerimizdeki gibi uzun aylar boyunca çetin kış şartları ilimizde etkili olmasa da oluşabilecek her türlü olumsuz duruma karşı tedbirli olmalıyız. Urfa çok yoğun kış geçiren bir il değil. Ama bazen geçen yıl olduğu gibi normalde uzun süre yoğun kar yağışının meydana geldiği bir bölge değil. Ama geçen sene olağanüstü şekilde biliyorsunuz yoğun kar yağışı birçok sıkıntıyı beraberinde getirdi. Ve koordinasyonun önceden sağlanması, herkesin görev taksimatını, görev ve sorumluluk bilinci içerisinde olması gerektiği de ortaya çıktı. Geçen yıl biz de farklı ile çalışıyorduk. Bu bölgeyi de yakinen takip ettik. Özellikle Antep bölgesi, bu bölgede geçen yıl biliyorsunuz hayat felç oldu. Geçen sene karlı geçen gün sayısı normal üzerinde idi. Şehrin kara alışık olmaması, ulaşım başta olmak üzere birçok unsuru da felçe uğrattı. Daha önceki sezonlarda olduğu gibi kazaların da meydana gelmemesi, halkımızın güvenliği sıkıntıya girmemesi için gereken çalışmalarımızı titizlikle bütün kurumlar hassasiyetle yapmak zorunda. Bununla ilgili detaylara geçmeden önce bir es vererek önemli bir konuda hatırlatmak istiyorum. Tabii kışın deyince sadece karla mücadele değil, ulaşımın sağlıklı bir şekilde yapılması değil, birçok alanlarda kapsayan geniş perspektiften bakmamız gereken bir konudur. Mesela evsiz vatandaşlarımız ve sokak hayvanlarımızın durumu, kış şartlarından olumsuz etkilenmemeleri adına bizlere ciddi vazifeler düşüyor. Belediyelerimizle ve sivil toplum kuruluşlarımızla işbirliği içerisinde vatandaşlarımıza kalacak yer ve sokak hayvanlarımızın da birçok ihtiyacını giderme noktasında gereken tedbirlerin alınmasını özellikle istiyoruz. Bu da insani bir durumdur. Son zamanlarda bu konuda da kamuoyunu takip ediyorsunuzdur. Daha hoş görüntüler var. İnşallah ilimizde bu tür hadiseler olmaması temenni ediyoruz. Değerli Hazırın, ilk başta bahsettiğim olağan dışı hava muhalefetleri için hem önleyici müdahalede bulunmak hem de krize müdahale etme noktada hızlı hareket etmek. Yani eşgüdüm içerisinde hareket etmek gerekir. Yine geçen yıl belki basından takip etmişsiniz. Isparta'daki elektrik arızalarla ilgili günlerce sıkıntı devam etti. Birçok sorun zuhur etti. Elektrik arızası olduğu zaman sadece elektrik kurumuna, şirkette iş düşmüyor. İşte yolun açık olması, yolun açılması, hazır hale getirilmesi, birçok kurumun araç ve lojistik personel desteği sağlaması, bunlar önemli konular. Yani bu bizim görevimiz değildir diyemiyoruz. Bu sebeple şimdi detaylardan biraz bahsedebiliriz. İlk olarak unutmamız gereken nokta, Meteoroloji Müdürlüğü'nden gelecek uyarılarda yapılacak çalışmaların esaslarını belirlemek üzere İl Afat Koordinasyon Kurulu toplanacak kriz anında. Yani normal hayatın olağan akışına uygun Mevsimin devam etmesinde herkes görev yapacak ama çok olağanüstü bir durum o zaman Afet Koordinasyon Kurulu toplanmış olacak ve meteorolojik olay son bulana kadar 7-24 saat esasına göre çalışmalar gerçekleştirilecek. Karayolları ve belediyelerimiz ki kışın en aktif, en çok aksiyon alması gereken iki kurumlarımız, karayolları ve belediyelerimiz tarafından önceki yıllarda meydana gelen olaylarda göz önünde alınarak altyapı, ulaşım ve benzeri hususlarda özel tedbir alınması gereken bölgeler belirlenmelidir. Yani karayollarda, belediyelerde bu konuda vakıftır. Şimdi eskiden özel idarede vardı. Şimdi belediyelerimiz hangi köy, hangi bölge, ilk önce aksiyon alması gereken bölgeler nereler? Hepsi bunu zaten özellikle büyükşehir, kırsalda, devlet ve il yollarında da büyük karayolları gerekli aksiyonu alması gerekir. Bu bölgelerde alınan önlemler ve hazırlıklar etraflıca yeniden değerlendirilmeli, hazır olunmalıdır. Hastanelerde, yani az önce dedim ya, çok boyutlu bakmak lazım. Hastanede sürekli tedavi görmesi gereken hastalarımızın sağlık kuruluşlarımız tarafından önceden tespiti yapılmalı. Doğum, diğer kronik hastalıklar ve benzeri. Olası bir acil durum öncesinde gereken tedbiri sağlık teşkilatımızdan da ekipler vardır herhalde. Kim var sağlıktan? Evet, Mehmet Bey müdürümüz, siz bu konuda zaten tespitiniz vardır. Gebe olanları takip ediyorsunuzdur. Kronik hastalarımız vardır. Bunları nakil durumu gerekecek insanların listesini İl Sağlık Müdürlüğü tarafından ilgili kurumlara gönderilmelidir. Yine haberleşme ve enerji temini aksatacak, bunun yanında hastalarımızı da mağdur edebilecek elektrik kesintileriyle muharebe hatlarındaki arızalar için DEDAŞ ve Telekom İl Müdürlüğümüz en kısa sürede gereken müdahaleleri alması gerekir. DEDAŞ'tan da görevliler vardır. DEDAŞ'tan kimler var? DEDAŞ. Evet, Sayın Müdürüm sen de varsın. Viranşehir'deki gibi inşallah olmaz. Gerekecek her türlü durumda vatandaşlarımıza seri şekilde bilgilendirmeler yapılmalıdır. Trafik noktasında da hem kontroller hem de bilgilendirici uygulamalar artırılmalıdır. Şimdi vatandaşlarımızdan tabii ki beklentilerimiz var. Kurumlarımız görev ve sorumluluk içerisinde olmakla birlikte vatandaşımız da o mevsimde uygun şartlarda araç kullanımı ve işte diğer hale hazır olması gerekir. Mesela araçların kışlık bakımlarını yaptırarak kış lastiklerini taktırmaları. Bunlar önemli. Emniyet kemeri kullanmayı alışkanlık haline, yani trafik tedbirlerini en üst düzeyde uymaları gerekmektedir. Aşırı yağışların meydana geldiği zamanlarda şehirler arası yolculuk yapacak vatandaşlarımızın trafik ekiplerimizin uyarılarını dikkate almalıdır. <clears throat> Bazen çok cesur ve kahramanlar çıkıyor, biz yapabiliriz, gideriz diye ama maalesef Onların yaptığı bu davranış birçok kişiyi de sekteye uğratıyor. Ve yola çıkarken yolda mahsur kalma riskine karşı tedbirli olmaları hususunda halkımızın bilinçlendirilmesi önem arz etmektedir. Gerek karayolları, gerek emniyet, jandarma vatandaşlarımızı bu konularda bilgilendirmemiz gerekir. Yani idarecilikte bu kış döneminde tüm arkadaşlarımızın öngörüp ön alması lazım. Yani stratejik yaklaşması lazım. Süreci iyi okumaları gerekir. Bunlar çok çok önemli. Tüm bu bahsettiğim noktalarda gerekli önlemlerimiz ve hazırlıklarımız tam olduğu takdirde hamdolsun güzel bir kış sezonu inşallah geçireceğimizi umuyorum. Kar yağsın, kar berekettir, kar rahmettir, kar istiyoruz. Buna ihtiyaçtır. Ama bu yağdığı zamanki yaşam kalitemizi düşürecek, yolcu konforumuzu azaltacak bir durum olmaması lazım. Şu an teknolojide çok ilerledi. Araç ekipmanımız çok güçlü. Sadece müteyakkız olmamız, az önce söylediğim gibi öngörüp ön almamız gerekli. Her daim koordineli şekilde çalışmalar gerçekleşeceğinizden hiç kuşku duymuyorum. Tüm gayretiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, her olay bize ders olması lazım. Isparta'daki olayı şöyle bir yakinen inceleyebilirsiniz. Evet, bu mesela her yerde olan bir olaydır. Bu Amerika'da da oluyor, Avrupa'da da oluyor, her yerde oluyor. Soğuk anlık teknik tabiri elektrikçiler daha iyi bilir, sağlık DEDAŞ iyi bilir. Aniden böyle sulu bir kar hızlı bir şekilde yağıp sonra sulu kar bir anda dona çektiği zaman ileti hatları kopar. Koptuğu zaman bu çok olmayan bir durumdur, olağanüstü bir durum. Dolayısıyla iletim hatları koptuğu zaman burada bütün kurumların devreye girmesi lazım. Isparta'da günlerce sıkıntılar yaşandı geçen sene. Aynı durumu, benzer durumu biz de yaşadık ama hamdolsun kışın çok sert geçen bir bölgede çalıştık. Bu konuda tecrübeliydik. Tecrübeli ve tedbirliydik. Bu bölgenin de geçen yılki durumu göz önünde bulundurarak o geçen yıl bir tecrübe edindik. Bu sene tedbirli olacağız. Bunu paylaşarak sözü sunumlar için sözü afad Müdürümüze bırakıyorum. Sonra kurumlarımızdan soru geldiği zaman da soru cevap şeklinde toplantıya devam edelim. Evet Müdür Bey, söz senin. Buyur.
Briefingi arz ediyorum. Briefing içeriğimiz yansıda görüldüğü gibidir. Meteorolojik rapor. Meteoroloji Müdürlüğümüzden beklentimiz ani hava hareketleri, yoğun kar yağışları öncesi bizi meteorolojik rapor olarak bilgilendirmesini talep etmekteyiz.
Sabah 8-9 olduğu zaman tatil etmenin bir manası yok. Bir gün önce gece 12'ye kadar iyi bir koordinasyon yapılarak, değerlendirme yaparak ki bu istişare ederek Milli Eğitim Müdürü'nden de Büyükşehir'in ilgili dairesi, Afad ve Meteoroloji Müdürlüğümüz oluşturacağımız işte jandarma, işte bir kurul var. O kurulda herkes kanaatini belirtecek. Okul tatil edilmesi konusunda örneğin veya da işte ilgili başka birimlerin tatil edilmesi konusunda meteorolojinin vereceği veriler çok önemli. Onun için meteorolojiden arkadaşlar da var. Bize bilgilendirme yapıyorlar zaten. Bu zamanlarda çok daha hızlı aksiyon almaları, hızlı bizimle bazı bilgileri paylaşmaları gerekir.
Yine meteorolojik raporla birlikte gerekli tüm tedbirlerin alınmasına yönelik il AYDM ve 13 ilçe AYDM'mizin 24 saat esasına göre faaliyet yapabilecek şekilde önceden hazır hale getirilmesi gerekmektedir. İl AYDM'mizde 24 saat esasına göre faaliyet yürütecek 25 tane kurum yansıda görüldüğü gibidir. Valilik makamımızca gerekli görülmesi halinde diğer kamu kurum ve kuruluşları buna eklenebilir. Buraya gerekli görmesi halinde diğer kurumları ekleyebilirler. Yine ilçe AYDM'lerde de kurumun yetkilileri karar vermeye haiz şeflikleri bu hazırlıklarını yapacaklardır. Bu hazırlıklara destek verecek İl Odası Başkanlığı'na ait bir vinç var. Özellikle tırlar makas yaptığında bunu kullanabiliriz. Bu nedenle hazırlık bölge olarak kar yağışının yoğun olduğu yerlerdir. Yine Büyükşehir Belediye Başkanlığımız ve ilçe belediye başkanlıklarımız kendi yol ağlarında riskli yerleri belirlemeleri veya öncelikli yerleri belirlemeleri gerekiyor. Hastaneler, organize sanayi, evren sanayi gibi birçok yer bu kapsamda değerlendirilebilir. Riskli bölgeleri harita üzerinde arz ediyor.
Riskli değil, öncelikli yerler.
Öncelikli, evet efendim, öncelikli, evet.
Öncelikli.
Açıklama yapma yetkisi Valilik Basın Halkla İlişkiler Müdürlüğümüze ait olduğunu ifade etmek isterim. Haberleşme tesislerinde ola ki meydana gelebilecek ki burada internet sağlayıcılar da dahil olmak üzere o nedenle tüm personel, teçhizat, ekibin hazır olması gerekiyor. Yine enerji nakil hatları son derece önemli. Sayın Valimiz biraz önce arz ettiler, ifade ettiler. Ben de bir kez daha arz edecek olursam, özellikle doğal gaz ısınması olan ilçelerimizde veya il merkezimizde enerjinin uzun süre kesilmesi ayrıca <clears throat> ısınma problemini de ortaya çıkarmaktadır.
Diyorum bereketli, kazasız belasız bir kış geçirmek temennisiyle saygılar sunuyorum.
Evet, Eriş Bey diyeceğim bir şey var mı? Kaymakamlarımızdan Haliliye Belediye Başkanımız hazırız. Araçlarımı da aldım. Hazırlıkta bekliyorum. Tuzumuz da hazır. Onun tuzun kuru yani. Sıkıntı. Yeter mi? Karaköprü de hazır. Büyükşehirimiz Eyyubiye'den kim vardı? Eyyubiye hazır. İlçelerimiz de zaten hazır. Arkadaşlar Urfa'da kış yönetmek kolay, onu söyleyeyim yani. Ben bu hem Kastamonu gibi geniş bir coğrafya hem de Sivas gibi geniş bir coğrafyada çalıştım. Bizim için hayatın bir parçasıydı. Sabahleyin kalkıp bir metre karla karşılaşmak bizim için sürpriz değil, normaldi. Yaşamın bir parçası. Dolayısıyla çok güçlü bir birliktelik vardı. Yani daha önce çalıştığımız yerdeki kışın şöyle bir çeyreği burada olsa hayat herhalde bir anda şey oluyor, sekteye uğruyor değil mi? Sekteye uğruyor. Vatandaşın da bu konuda kış tedbirlerine uymada, işte kışlık lastik kullanımda ve benzeri işte dikkat etmesi gereken konularda biraz rahatlar anladığımız kadarıyla. O da bir kültür. Ben açıkçası böyle bir toplantıya ihtiyaç duymuyordum ki arkadaşlar geçelim biraz iletişimsizlik olduğunu bir koordinasyon yapalım. Görev tanımlamamızı şöyle bir gözden geçirelim. Herkesin sorumluluklarını hatırlatalım dediler. O zaman bir toplantı yapalım. Biz de durumu gözden geçirmiş olalım. Kışa da hazır ve nazır diyelim. O zaman söz alan yoksa toplantıyı bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Bereketli bir kış olsun diyorum. Rabbim kaza bela vermesin diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.